Hayvanlar neden yaralarını yalamaya çalışır? Yalayarak iyileştiriyor gibi bir söyleyiş var. Bu kesinlikle doğru değil. Bir yara iyileşirken biliyorsunuz ki kaşınır hafif. Ve bunları da kaşındıkları zaman bizim gibi böyle yapamayacakları için ya yalıyorlar ya da ayaklarıyla, arka ayaklarıyla kaşıyabilecekleri yerlerini kaşıyorlar. Bizim bu tarz deri lezyonlarında ilk yaptığımız şey yalamasını veya oraya tahriş edebilecek şeyleri engellemek. Bunun için de genellikle yakalık takarız. Niye yakalık takıyoruz? Bazı çocuklar bu iyileşme sürecinde ya da belli bir deri problemi yaşadıklarında orayı sürekli olarak yalamak ve takıntı yapma durumuna gidebiliyorlar. Kedilerin dilleri biliyorsunuz ki hafif hafif böyle iğneliler ve deriyi sürekli olarak oraya yalamaya başladıkları zaman da deride tahriş ve deri bütünlüğünü bozduğu için de diğer egzama, mantar ya da diğer deri problemlerine de neden olabiliyor. Bu tarz deri lezyonlarında dediğim gibi ilk önce yalamalarını engelleriz. Yani oraya, dokuya temasını minimuma düşürmemiz gerekiyor ki oradaki iyileşme daha hızlı olsun diye.